Sıkıcı otoban yollarına devam ediyoruz. Yunanistan'dan Makedonya'ya doğru. Biraz yorgunum ama süremeyecek kadar değilim yani. Sürebiliyorum. En azından şu gün batımı enerji veriyor. Çok güzel. Yine yağmur başladı. <laughs> Yağmurluğu giydim. Çok ıssız burası. Arada bir araba geçiyor. Kamerayı çıkartmayı unuttum. Kulaklık girişi var çünkü oradan su olabilir. Bir sonraki köprü altında da onu çıkartırız artık. Makedonya'ya gidiyoruz Yunanistan'dan. Karanlığa kaldık. Bakalım bundan sonra yol nasıl olacak. Sen Makedonya diye Arnavutluğa gir. <laughs> Arnavutluk'tayım. Hava karardı. Çok sakin yollardan gidiyorum. Köy yolları falan. Türkiye gibi ya, aynı burası. Neyse bakalım. Varacağız inşallah Ohrid'e. Evet, you are here yazan yerdeyiz. Ama Makedonya'da bu yeşil sigorta geçmediği için burasınınkinden ayrı yapılmak gerekiyordu. Ben bunu aslında biliyordum da. Ne bileyim her sınırında vardır diye, alınıyordur diye. Alınmıyormuş meğer. Buradakinde alınmıyormuş. Şu Çaftana'da alınıyormuş. Diğer sınıra, yani gölün diğer tarafından dolaşmam gerekiyor. Herhalde dolaşmam. Şurada bir yerde yatayım da. <laughs> Ohrid'in Arnavutluk kıyısındayız. İnsanlar göle giriyor. Burada da göle deniz diyorlar herhalde. <laughs> Van'daki gibi. Bayağı deniz niyetine kullanıyorlar. Önümde motosikletli polis var. Bizdeki gibi GS'e falan binmiyorlar. <laughs> Moto Guzzi galiba o. Moto G gibi bir şey diyor. Aa, bana düz git diyor ama buradan dönmem lazım. Girme demiş. Burası sanırım Avrupa'nın en geri kalmış ülkesi olabilir ya. Ama şu ana kadar kötü bir durum yaşamadım hiç yani. Davranışları falan da insanların kötü değil. Dün gece bir ara böyle dursam böyle dalacakmış gibi bakıyorlardı ama <laughs> bir bara girip bira isteyene kadar o davranış devam etti. Orada sıcak davrandılar. Amcadaki şıklığa bak. Maşallah. Burası Ohrid'in güneyi mi oluyor? İşte Arnavutluk tarafı. Sahilden sahilden gidiyoruz. Kafeçenne mi ne, öyle bir sınır kapısıydı. Yanlış söylemediysem adını. Makedonya'nın sınırına gideceğiz. Burada arabalar çok dikkatsiz ya. Karşıdan beni görüyor adam, yine sollamaya çıkıyor. Çok ayıp. Burada birkaç viraj var. Onları çekeyim istedim. Asfalt fena değil. Bak adam ben geldiğimi görüyor. Hala karşıdan karşıdan geliyor. Ayı ya. Evet, burası Türkiye'ye benzeyen yönleri var ya. <laughs> Ama Türkiye'de de buradaki kadar yine bariz değil ya. Ulan biri çıkar mı kar, yavaş gideyim bari ya. Uhu. Biraz manzaraya bakayım. Güzelmiş. Bu sefer Makedonya sınırına geldik. O kesin. Ha, hello. I don't have insurance for Macedonia. Where can I make it? Insurance. Here. Okay, thank you.
Şimdi Makedonya sınırındayız ama bu sigorta için 50 euro istiyorlar. Bir gece kalacağım. Bir gece için 50 euro vermek istemiyorum ya. Buradan direkt Budva'ya geçeceğim sanırım, bakalım. 50 euro çok. Çarp 7 ile. <laughs> Arnavutluk da güzel. <laughs> Makedonya'ya sigorta pahalı diye giremedik. İşte dönüyoruz. Budva'ya gideceğiz. Arnavutluk hiçbir şey demiyor. Gidiyorum alıyor, çıkıyorum çıkartıyor. Bir daha geliyorum, bir daha gel, hoş geldin diyor. Önümde İzmir plaka bir vstrom daha var. Bir çift. Onlarla akıyoruz Arnavutluk virajlarında. Ben artık bir yakıt alsam iyi olacak. Of, çok sıcak ya. Hava 35 derece. Düzgün hız yapıp serinleyemiyoruz da burada. Hız maksimum işte 100-110 oluyor. Daha içerilerde, yani burası otoban diyorlar sözde, iki şerit duble gidiş yol. Ama daha içerilerde 70-80 falan oluyor maksimum. 80 yaparsan iyi yani. Arnavutluk'taki bitmeyen yolculuğumuz devam ediyor. 120 kilometre kaldı Budva'ya. Şu Karadağ'a artık girsek çok güzel olacak. Dağa yağmur yağıyor bakın. Arnavutluk hiç yaramadı ya. Vallahi bu ne arkadaş? Benzinliğe sığındık. Ama buraya da geliyor. <laughs> Motoru başka yere almam lazım ya. Hemen motoru çek. Öyle gidiyoruz işte.
Bülent Ortaçgil çalıyor. <laughs> Serdar Ortaçgil diyecektim. <laughs> Yol güzel, sıkıntı yok. Sadece yavaş gidiyoruz. Biraz gazladım, 120 falan yaptım. Sollamaya başladım arabaları. Karşıdan gelen hemen tak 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 2 3 4 kişi hemen selektör yaptı. Yavaşla falan diyorlar. Baktım polis de var. Şimdi başımıza bir iş gelmesin burada. Sakinleştim o yüzden. Karadağ'a doğru Arnavutluğun köylerinden geçerek gidiyoruz. Yani yolu özellikle ben seçmedim. Maps.me navigasyon uygulamasını kullanıyorum. Sağ olsun değişik yerlere sokuyor. <laughs> Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Şu an için fena değil bakalım. Yani yol belki yolu kısa gösteriyor, oradan hesaplıyor ama tabii totalde süreyi uzatıyor olabilir. Ama en azından eğlenceli oluyor. Otoban yolundan iyidir yani. Asfalt kalitesinden ve dağlardan da anlaşıldığı üzere Montenegro'ya, Karadağ'a girmiş bulunuyoruz. Sıcaklık 33 santigrat derece. Saatlerimiz kaç saat? 7:10. Al bir saat geri 6:10. Akşamüstü böyle gün batımında sürüyoruz. Çok keyifli şu an. Şu arkadaki çocuk da el sallıyor falan arada. <laughs> Güldürdü beni. Karadağ'a giriş yaptık. Dağlarından, tepelerinden iniyoruz. Karadağ güzel, sevdim. Dağların arkasından güneş batıyor. Yayalara burada yol veriliyor. Dikkat edin. <laughs> Birine girmeyin. Çok yazlıkçı modunda insanlar burası zaten sahil şehri olduğu için. Manzara çok iyiymiş ya. Dağlar yanıyor ya. Bilerek yakıyor olamazlar herhalde. Şuna bak ya. Ya itfaiye var. Bildiğin yanmış ya. Yazık ya. Güzelim manzara, orman.
Polis durdurdu burayı. Vay anasını ya. Ta en tepesi bile yanıyor. Vallahi çok ilginç. Kesin villa yapacaklar buralara bak. <laughs> Budva'da da trafik var. Kamp yerine doğru gitmeye çalışıyorum. Trafikten kurtulursak.
Montenegro plajdayız. En büyük plaj. Şu karşısı Nikola bilmem ne bir şey Island. Ada. Şurada da Sveti Stefan var. Burası da küçük bir ada. Aslında yarımada olmuş, bağlı. 4 euro. Önce Sveti Stefan'a gidiyor buradan. Adada istediğin zaman dönebiliyorsun. Bilet gidiş geliş birlikte fiyat dahil şeklinde. Su çok güzel.